Herkese öncelikle merhaba. Bugün sizlerle beraber farklı bir konu üzerinde duracağız. Arkadaşlar birden çok, yani çok fazla şekilde Enes Batur'la Orkun Işıtmak'ın kavgalı olduğuna dair video atıldı YouTube'a. Ben de hatta video attım. Kavgalı değillerdir dedim. Enes Batur'un dün ya da önceki gün olması gerekiyor. Şimdi tam bilmiyorum. Galaya gittiğinde, Cumali Ceber galasına gittiği zaman bir video çekti arkadaşlar. İstanbul'da biliyorsunuz gala. Galaya kız arkadaşıyla gitti. Şöyle size göstereyim. Şimdi ilk önce arkadaşlar bu videoları hiç aldırmayın. Çünkü kavgalı falan değiller. Şimdi bakın bu arkadaşımız Bora Albayrak abimiz, kardeşimiz. Cem Uzundar kardeşim falan video atmış arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Ama kavgalı falan değiller. Ortada öyle bir şey yok yani. Şimdi size göstereceğim gerçekleri. Başak'a doğum günü sürprizi ve film galası arkadaşlar. Cumali Ceber'in film galası yani. Şöyle size bir dakika. Şurada arkadaşlar sen küs olsan, yani sana sesleniyorum. Sen küs olduğun bir arkadaşının ofisine gider misin? Hem de babasının yüzünden. Yani babası polis olduğu için hani Orkun Işıtmak da küfür etmiş ya hükümete. Ben ki katılmıyorum böyle bir şeye. Siz öyle bir durumda o kişinin yanına gider misiniz ofisine? Hem de kız arkadaşınızın doğum gününü kutlamak için. Bakın arkadaşlar küs olmadığı buradan belli oluyor. Bakın şimdi.
Ağlamayın gel.
Gördüğünüz gibi Orkun Işıtmak arkadaşlar şurada. Bildiğiniz Orkun Işıtmak. Ne haber babacım diyor Enes Batur'a. O da diyor ki iyidir senden kanka diyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar küslük falan yok. Yani küslüğe dair de bir şey yok. Küs değiller arkadaşlar. Yani içiniz rahat edebilir. Şimdi şöyle bir durum yaşanıyor çünkü. İki YouTuber'ı da seviyorsun mesela ama Orkun Işıtmak'ın başına böyle bir olay geliyor. Hangisini seçeceksin? Bu durumda kalan arkadaşlarımız için çektim. İçiniz rahat olsun. Orkun Işıtmak'la Enes Batur hala arkadaş, hatta kardeş gibiler. Zaten burada belli oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere. Bay bay.